Arkadaşlar bu videomuzda arkadaşlar Stabilo'nun kalemlerini inceliyoruz arkadaşlar. Ee, bu arkadaşlar kalemler Stabilo Point seksen sekiz arkadaşlar. Şurada da silgi dozu var, onu çıkartayım arkadaşlar. Point sıfır dört arkadaşlar. Bu kalınlığı arkadaşlar sıfır dört. Bu kalemler arkadaşlar. Burada Stabilo'nun logosu var arkadaşlar. Böyle güzel kalemler arkadaşlar. Ben de e, başka renkler de var arkadaşlar. Onlar kayboldu arkadaşlar. Ee, böyle yeni olanlar da var ama bazıları da kayboldu. Şimdi arkadaşlar bu kalemlerin renkleri böyle çok güzel. Yani yazışları da zaten çok güzel. Ee, şöyle şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar turuncu ve turuncunun üzerinde arkadaşlar böyle çizgiler var. Ee, gerçekten güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar on bir bin beş yüzden beşe teşekkür ederim arkadaşlar. Yakın zamanda on bir bin beş yüzden beşi. Şöyle uzaktan arkadaşlar çekim yapayım. Ee, şöyle arkadaşlar mesela bu rengi kırmızı rengini deneyelim. Şöyle arkadaşlar yazısına bakalım. Böyle arkadaşlar bakın. Gerçekten güzel bir yazısı arkadaşlar. Böyle gerçekten ne çıkıyor şöyle. Böyle arkadaşlar diğer renkleri de aynı şekilde bayağı canlı böyle ee, parlak arkadaşlar şöyle. Kapağını da kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, ince yorumlar kısmını kapatık arkadaşlar. Tartışmalar kısmını arkadaşlar incelememizi istediğiniz şekilde e, söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.